Bu videoda Minecraft'ın çakması oyunları denedim. Çoğu gözümü kanatsa da bazıları hiç fena değil. Ve ilk çakma Minecraft'ımız Roblox'tan. Roblox'ta harika klonlar olduğunu söylediniz. O yüzden hemen gidelim. Öncelikle menüsü Minecraft'ın birebir aynısı. Yani eski Minecraft'ın. Hemen tekli oyuncuya giriyorum. Bu dünya yükleme ekranını göstersem yüksek ihtimalle gerçek Minecraft'ta olduğumuzu düşünürdünüz ve boşlukta doğdum. Tamam, dünya yükleniyor ve bayağı eski sürümlerdeki Minecraft'a benziyor. Yani aslında Minecraft'ım olmasaydı Minecraft çakması olarak bunu kullanabilirdim. Tabi dünya ne kadar büyük ve ne kadar çeşitli bilmiyorum açıkçası ama karlı bir biyom var karşıda. Evet, aslında birazcık çeşitlilik eklenmiş. Aynı zamanda koyunlar garip dursa da onları da kesebiliyoruz ve ölme animasyonları da birebir aynı. Peki yemek yeme animasyonu var mı? Sağ tıklıyorum. Gerçekten de var. Bence şu ana kadar oynadığımız en iyi Minecraft çakması kesinlikle bu. Bir de madene gidelim bakalım zombiler burada mı? Tabi öncelikle kendime bir tane taş kazma yapıyorum. Buradan üretebiliyor olmama rağmen dükkandan da satın alabiliyoruz. Buna bastığımda da benden satın alım istiyor. Bir dakika, ben buradan birkaç taş topladım ve bunun yerine satın alabiliyor muyum? Bu çok saçma değil mi? Oyunu gerçekten pay to win yapmışlar ve demirimizi de bulmuş olduk. Tabi profesyonel bir Minecraft oyuncusu olarak satın alım yapmadan gelişmeye devam ediyorum. Öncelikle amacımız kendimize demir kazma yapmak ve sonrasında madende elmas bulmak. Bu arada dünyanın ne kadar derin olduğunu bilmiyorum ama zombilerle karşılaşmadık. Mağara da bulamadık hala ama kazmaya devam ediyorum. Ve sonunda katman kayasına ulaştık. Ama bir tane bile elmas bulamadım. Acaba normal Minecraft'taki gibi on ikinci katmanda falan mı çıkıyor? Çünkü eksilere inemiyoruz zaten. iki saat sonra yaklaşık yüz blok kazdım ve mağaraya dair herhangi bir şey bulamadım. Evet, eski Minecraft sürümleri de tam olarak böyleydi. Bence Roblox içerisinde Minecraft'ı neredeyse klonlamaları mükemmel olmuş. Gece gündüz döngüsü bile bulunuyor. Ve normal Minecraft'a göre daha fazla yıldız var ve zombi mi? Evet, sizi mağarada aradım bir saat ve buradalarmış. Normal Minecraft'a göre de daha hızlı geliyorlar. Peki Creeper'lar normal Minecraft'taki gibi mi patlıyor? Hemen deneyelim. O içinden Creeper çıktı. Ve aslında fena değildi. Ama sayınız nedense çok fazla ve Creeper'lardan nefret ediyorum. Oyunun mekaniklerini ne kadar güzel kopyalamış olsalar da eğilerek blokların kenarında duramıyoruz. Hemen aşağı düşüyoruz. Belli başlı sorunları olsa da tekli moda puanım on üzerinden sekiz. Ama aynı zamanda çoklu oyuncu kısmı da var ve ekrana Herobrine mı geldi? Çoklu oyuncuya girdiğimde de suyun içinde başladım oyuna. Acaba başka oyuncular görebilecek miyiz veya arkadaşlarımla oynayabilir miyim? Gerçi arkadaşlarımla oynamak istersem normal Minecraft oynayabilirim. Dünyada birazcık zaman geçirdim ve ben dışında altı kişi vardı ama hiçbiriyle karşılaşmadım. Çok fazla kişi oynamıyor ve tekli moddan pek bir farkı yok. O yüzden puanım on üzerinden beş. Ve sıradaki çakma Minecraft'ı bilgisayarıma kurdum. Yani umarım virüs yemem. Öncelikle Mario Kart'ta Minecraft birleştirilmiş. Alt taraftan Herobrine'i seçebiliyoruz. Karakteri seçtikten sonra istediğimiz haritada oynayabiliyoruz. Mesela burayı seçsem. Oo, bir dakika. üç iki bir falan yazmıyor ama başladım.
Yani rakibim falan da yok. Ve kontroller gerçekten çok kötü. Kamera açısı da berbat. Yani o kadar kötü ki gerçekten virüs yeseydim dedirtti bana. C'ye bastığımda kamera açısını değiştirebiliyormuşum bu arada. Ama kaza yaptığımda o kadar küçük kontroller var ki kontrol etmek çok zor. Bu arada B tuşuna bastığımızda el freni var. Yani ani bir yavaşlama yapmak istiyorsam B tuşuna basabilirim. Tabii önümü göremediğim için neye göre yavaşlamam gerekiyor bilmiyorum. Peki buradan drift atabilir miyiz? Deniyorum ve aslında fena değilmiş. Hadi bitiş çizgisine geleyim artık. Şu an önümü bile görmeden yukarıya doğru çıktım. Umarım ölmem. Ve bitiş çizgisinin oraya geldik. Ve boom. İlk turu tamamlamış olduk Herobrine olarak. Ne kadar kötü olsa da Steve olarak da bir tur denemek istiyorum. Onu da nerede seçsek? Burada seçelim. Çünkü aşağı düşersek kesinlikle ölme garantili burası. Önümdeki chunkları bile göremiyorum neredeyse ve hayır düşme. Daha yeni başlamıştım. Evet, galiba sonsuza kadar düşeceğim. Yukarıya ışınlamayacak beni. Yani açıkçası kontrolleri çok kötü ve bayağı bir bug'ı var. O yüzden puanım on üzerinden bir. Ve sıradaki çakma Minecraft'ı beş milyon kişi indirmiş. Mobil oyunu olsa da önerdiğiniz için giriyorum. Ve sıradaki çakma Minecraft'ımızda ekran titriyor, ne oluyor? Sanırım düzelttim ve normal Minecraft'ta bayağı bir benziyor bu. Az önce neler yaşandığına dair benim de hiçbir fikrim yok. Klasik Minecraft'ı birebir kopyalayan bir şey oynuyoruz şu anda ama haritası var garip bir şekilde ve katman kayasının hapishanenin içindeyiz. Evet, galiba buradan kaçmaya çalışacağız. Ayrıca bizi buraya attı da tahtaları kıramıyoruz yani çünkü Adventure moddayız. Evet, çakma Minecraft'ın çakma haritası sanırım bu. Üzerimizde üretim yapabileceğimiz herhangi bir şey bulunmuyor ve hiçbir bloğu da kıramıyoruz. Ama bu çakma Minecraft'ta birkaç tane daha harita var. Onlara da bakabiliriz. İkinci haritamızda Skyblock haritası ama bir tane bile ağaç yok burada. Tamam, etrafı kırabiliyoruz en azından. Böyle bir artısı var. Ama ağaç olmadan ve cobblestone generator yapmadan nasıl çıkacağız? Ve bu nedir böyle? Üzerinde soru işareti var ve kırdığımda da herhangi bir şey olmadı. Acaba onunla farklı bir şey mi yapacaktık? Neyse, adayı kırmaya devam ediyorum da burada demirler çıktı. Tahtam bile yok. Nasıl bunları alabilirim ki? Tamam, oyun çakma falan da haritalar daha da çakmaymış. iki bin yıl sonra. Sanırım adadaki tüm blokları topladım. Sadece demirler kaldı ve onları da alamıyorum zaten. Sanırım gidebileceğim en yakın karşıdaki ada var. O yüzden blokları koymaya başlıyorum. Ve yedi blok kala tam olarak bu adaya ulaştım. Artık ağacımız var ve bu adaya ulaştığımız için bizi tebrik ediyor. Tabi buradaki odunları topladıktan sonra daha hızlı gelişebiliriz. Ama bu tarz çakma Minecraft'ları oynadık. Nasıl olduklarını biliyoruz. Puanım üç ve sıradaki daha da ilgi çekici. Ve sıradaki çakma Minecraft'ımız tarayıcıdan oynanıyor. Bunun güzel çıkacağını düşünüyorum, o yüzden gidelim. Ve oyuna girdik. Ne oluyor lan, adam zıpladı oraya doğru. Elimde bir tane levye var sadece. Milletin elinde silah falan var. Şu adamı öldürsem silah alabilir miyim bundan? Aa, Emir'miş ismi. Bayağı Türk oynuyor bu arada. Da bu bizim takım arkadaşımı anlamadım ki. Üzgünüm Emir. Şimdi başka birini bulmam lazım. Böyle şeyler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama aa, düşmanlar karşı taraftaymış.
Evet, yeşilliler bizmişiz. Tamam, şimdi bana silah lazım ve karşı cepheye doğru koşturabilir miyim? Koşturamam tabii ki de. Ve benim neden silahım yok? Ha, çünkü Q'ya basarak istediğimiz silahı seçebiliyormuşuz. Tamam, şunu seçtim. El bombası fırlatıcısıyla ben kendimi mi öldürdüm? Buradaki herkes oyunu çok iyi oynuyor bence. Ama fena da değilmiş oyun aslında. Bizim mekana sızan biri var. Onu öldürebilir miyim? Hadi artık ölür müsün? Evet, bu oyunu gerçekten beceremiyorum sanırım. Ya bu adam hile olabilir mi? Herkesi tekliyor ve ölmüyor asla. Ve öldürdüm. Bir tane daha varmış, onu da öldürdük neyse ki. Şimdi farklı silahlarımız varsa onları deneme zamanı. Oo, karşıya doğru lazer fırlatabiliyorum. Güzelmiş bu. Şöyle bomba attım. Şu anda sekizinci sıradayım. Skora bakacağım derken beni sürekli öldürüyorlar. Aa, gel bakalım. Öldürdüm tekrardan. Şimdi bittiniz abi. A W P'm var. Oy, direkt refleksi aldım ve abi aşağı düşürdüler hemen ya. iki saniye sevinemiyoruz. Şuna bak, üzerime doğru zıplıyor. Bu adamın kaç saati var acaba? üç yüz saattir bu oyunu oynuyormuş gibi davranıyor. Bu arada kesinlikle diğerlerinden daha iyi. Ölmesem çok daha güzel olacak ama. Tamam, gel bakalım, işte bu. Bizim takımda gerçekten iş yok bence ya. Baksana, hepsini takır takır ben alıyorum. Bir de elim alışmaya başladı. İlk kez oynamama rağmen fena gitmiyorum gibi. Şimdi çok iyi bir taktik buldum. A W P ile yukarıya çıkıyorum ve burada gördüklerimi direkt kafadan vuruyorum. Şimdi sırada sen varsın. Aynen öyle. Bu arada bizim takım skor olarak öne geçti şu anda. Seni de öldürdükten sonra ikinci sıraya yerleştim. Birinci sıradaki adamın iki yüz otuz beş kili var. Takım olarak kazanacak olsak bile şu anda kaybediyorum. Ayrıca yatma tuşunu kullanmaya başladım ve bu sayede çok daha rahat öldürebiliyorum da önüme geçti benim adamım. Tamam, yirmi bilmiyorsunuz zaten ve onu da öldürdüm. Şimdi son on beş saniye kaldı ve öndeyiz. Hadi şu adamı vurabilir miyim? Son anda vurdum ve kazandık. İkinci sırada olsam da birinci sırada kesinlikle hileydi. Ayrıca kırk iki kişiyi de kafadan vurmuşum. Açıkçası ben eğlendim, o yüzden puanım on üzerinden altı. Ve sıradaki çakma Minecraft'ta da on milyon kişi indirmiş. Umarım bu da diğerleri gibi keyiflidir. Yani şunun dışında. Neyse, hemen tıklıyorum ve oyuna girdiğimizde ne oluyor? Nereye kaçıyoruz? Evet, taklayı attık ve dikey bir şekilde oynuyoruz. Minecraft Dungeons'a benziyor aslında. Karşıya doğru gitmemiz lazım sanırım. Düşmanları çok rahat bir şekilde kesebiliyoruz ve iskeletin elinde niye yay yok? Neyse, çok rahat bir şekilde hepsini kestim. Merhaba, ben geldim. Durduk yere kasa açtım. Bir sürü elmas çıktı. Ne oluyor burada? Şu an ne yaptığıma dair herhangi bir fikrim yok ama elmasları elde ettiğimiz için mutluyuz sanırım. Ne oluyor abi? Ejderha geldi şimdi de. Ha, hepsi rüyaymış <laughs> falan filan. Ve oyuna devam ediyoruz ama kastığımız elmaslar duruyor hala da. Neyse, buradan sanırım üstümüzü değiştiriyoruz ve ben bunu seçeyim. Bence fena değiliz ve dünya bayağı bir güzel gözüküyor. Şimdi gemiye doğru gitmemiz gerekiyor ve bulunduğumuz kasaba bayağı cıvıl cıvıl gözüküyor. Bakalım gemiden nereye gideceğiz? Arada sinematikler falan da giriyor. Hiç beklemediğim şeyler oluyor şu anda. Evet, az önce bize saldıran ejderha tekrardan bize saldırıyor. Yeter ve artık. Ve bir dakika, ejderha bizi aldı götürdü. Nereye götürüyorsun? Vurabiliyor musun buradan ejderhaya? Vur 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 vur. Ve bizi aşağı düşürdü. Neyse ki yapraklar sayesinde daha az hasar aldık. <laughs> Abi bir de köylünün tipe baksana.
Yani hikayesel bir şeyler denemişler ve karşıdaki köprüye geçebilmek için on altı tane oduna ihtiyacımız var. O aslında mantık olarak fena değil oyun. Ve kırdığım ağaçlar bir anda var oluyor, çok garip. Neyse hemen buradan köprümüzü yapalım. Tabi yeterli odunumuz yokmuş, hemen topluyorum tekrardan ve artık karşıya geçebiliriz. Az önce köylüye bir şeyler vermişti. Ondan elmas alabilmek için blok satmamız gerekiyor. Tamam, kırık taş olur mu acaba? Aha, çanta buldum bir anda. Ama çantayı alabilmek için de reklam izlemem gerekiyor. Çok saçma. Neyse buradaki ağaçları kesiyorum. Bakalım köylü kabul edecek mi bunları? Al bakalım. Ve karşılığında on tane daha elmas aldık. Şimdi buraya girmemiz gerekiyor. O yüzden ağaçları kırmaya devam. Ve topladığımız odunlarla da buraya bir fabrika açacağız. Evet, bu kadar blokla bu adaya bir tane fabrika açtık. Bu sayede meşe ağaçlarını da üretebiliyoruz. Buraya harcayacağız ve bu kapıyı açacağız. Ve buradaki tahtaları da topladıktan sonra artık maden girişini açabiliriz. Bakalım nereye çıkacağız. Evet, buradaki zombilerle savaşıp daha fazla gelişebiliyoruz ve çok daha fazla elmasımız oluyor. Yukarıda gördüğünüz gibi bir seviye barı da var ayrıca ve bunu tamamlamamıza daha çok zaman var. Hikayeli ve sinematiklerin olması güzel olsa da hızlı gelişebilmek için sürekli reklam izlemek gerekiyor. O yüzden puanım on üzerinden altı. Ve sıradaki çakma Minecraft'ı da yine bilgisayarıma indirdim. Gerçekten virüs yemek istemiyorum. Hadi bakalım. Evet, oyuna girdim ve Minecraft artı eksi yazıyordu. Gerçekçi gölgelerden bahsetmemiz gerekiyor ama gölgeler çok kötü. Ama işin güzel tarafı dinamik gölgelendirme var. Yani güneş şuradan geliyor ve direkt gölgesi oluşuyor. Ayrıca envanterim neden ekranın tam ortasında bilmiyorum ama blokları değiştirebiliyoruz oradan. Ve ilerledikçe de dünya oluşmaya devam ediyor. Ama dünya gerçekten bomboş ya. Ve blokları kırıp koyarken bir anda kendimi bug'a soktum. X-ray hilesi gibi oldu. Sıkıştığım için hareket de edemiyorum. Yani puanım kesinlikle on üzerinden sıfır. Ve sıradaki çakma Minecraft'ımız tarayıcıdan oynanıyor. Nedense bunun gerçekten çok kötü bir şey olacağını düşünüyorum. Umarım yanılırım diyecektim de gerçekten çok kötü gözüküyor. Ama bir öncekinden daha fazla uğraşılmış gibi. Yani en azından çevrede ağaçlar var ve ağaçları anında kırabiliyoruz. Sanki creative'deymişim gibi. Evet, blok kırma hızında bir sıkıntı var sanırım. Aynı zamanda uçabiliyoruz resmen. Uçmak derken tam olarak göremiyorsunuz ama bir ayakkabı var sağ üst tarafta ve ona bastığımda gerçekten uçabiliyorum. Evet, beş dakikalığına fly açtım resmen. Sanırım oyun yapımcısı survival'dayken sıkılırsak diye böyle bir şey eklemiş. Bu sayede dünyayı gezebiliriz gerçi. Benim işime geliyor. Şimdi işin güzel yanlarından biri farklı biyomların olması. Mesela çöl biyom buradayken plains biyom burada. Gözünüze çarptı mı bilmiyorum ama bu oyunda gölge yok. Gölge olmadığı için bu şekilde çok kötü gözüküyor oyun. Ayrıca gözümü çok ağrıtan bir biyoma geldik. Bembeyaz bir doku var burada. Dünyada ilerledikçe oyun daha da garipleşmeye başlıyor. Ayrıca fark ettiniz mi bilmiyorum, kolumuz gerçekten çok garip duruyor. Sanki sosis gibi. Ve kendimizi dışarıdan da görebiliyoruz. Yani göremiyoruz. Önümüzde kocaman bir crosshair var çünkü. Ama mor saçlıymışız. Galiba bunu da değiştirebiliyoruz ama bunun için reklam izlememiz lazım. O yüzden ben böyle devam edeceğim. Gerçekten bu oyunu anlamamaya başladım. Sanki hile açmışım gibi Yukarıya çıktım da bu ne böyle, çöl mü? Evet, oyunda gölge olmadığı için çok kötü gözüküyor her yer. Gerçi gölge ekleseler bile etrafta bir tane bile mob yok. Yani böyle bomboş bir dünya olmuş gibi hissettiriyor da kaktüsler hiç de fena değilmiş. Ama şeker kamışları da bayağı bir bug'lı gözüküyor. Dünyanın büyük ve çeşitli olması kesinlikle güzel olsa da dünya çok boş ve gölge yok. O yüzden benim puanım on üzerinden dört. Ve sıradaki çakma Minecraft elli milyon kere indirilmiş. Açıkçası aralarındaki en uzun isimli oyun kesinlikle bu, o yüzden merak ediyorum. Ve oyuna başladığımız gibi düşmüş bir uçakta başladık. Ee, tamam peki. Acaba oyun kendi isminin hakkını verecek mi diyecektim. Biriyle kapışacağız. Bir saniye, kontroller çok garip. Evet, tek hamlede öldürdük. Ve artık bir silahımız var. Tamam, sizi öldürebilirim bence. Ama kontroller benim için çok zor. Hem bilgisayardan oynuyorum hem de mobil kontroller var. Neyse, ikisini de öldürdüm ve karşıda araba bulmamızı söylüyor. Şansımıza bak, tam da burada araba var bizi bekleyen. Tamam, arabaya biniyorum ve abi hiç fena değil aslında. Ama kontroller gerçekten benim için çok zor. Hem yönünü ayarlamam lazım hem de gaza basmam gerekiyor. Ve tam karşımızda bir şehir var. Şuradan gidersek ne olur acaba? Deneyeceğim hemen. Bence oyunda buradan gitmemizi istiyordur. Ama araba çıkmıyor yukarıya. Hadi artık. Ve burada bayağı bir şehir kalabalıklığı var. Belediye başkanıyla mı konuşacağız? Hem de silahımızla. Kimse de bir şey demiyor mu bize? Konuşabilir miyiz? Pa- pardon. Millet dağıldığına göre bence konuşabiliriz belediye başkanı bey. Ve konuştuk. Evet, görevimiz tamamlandı. Galiba belediye başkanından görev alıyoruz. Bir nevi Minecraft içerisinde G T A oynuyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Ki etraftaki palmiye ağaçları da sanki Vice City'deymişiz gibi hissettiriyor. Peki yayaları ezersek ne oluyor? Oo, bir dakika, harbiden birini yaraladık. Diğeri de koşturuyor garip bir şekilde. Sanırım etraftaki N P C'ler bizden korkmaya başladı. Ve haritaya baktığımda da devasa bir haritası var. Ve bizim gelmemizi istediği yere geldik. Merhabalar. Evet, buraya kadar geldim. Acaba ne yapacağız? Oo, düşmanlar var. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizi öldüreceğim. Ama kontroller dediğim gibi gerçekten çok zor. İçeriye bir girelim bakalım. Galiba soymaya çalışıyorlar burayı. Ve burada neden Trump var? Burası harbiden Ocean View Oteli'ne benziyor G T A Vice City'deki. Tabi buranın önünde taksi yok diyecektim. Şurada bir tane taksi var. Ve oyunu birinci bakış açısından da oynayabiliyormuşuz. Aslında çeşitlilik bakımından bayağı bir şey eklemişler oyuna. Ve şehrin az buçuk canlı hissettirmesinden dolayı beğendim. O yüzden puanım on üzerinden yedi. Sıradaki çakma Minecraft yine tarayıcı oyunu. Ama bunu çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Ve dünyaya geldik. Öncelikle oyunun Türkçe olması çok güzel ve kılıcı fırlatarak savaşabiliyoruz. Sürekli yeni bölümlere geçmemiz gerekiyor ve gitgide de zorlaşıyor. Ve Alan Baker animasyonundaki karakterlerin olması gerçekten çok iyi. Hemen buradan zombiyi de öldürüyorum ve tekrardan dirildi. Galiba iki kere vuruş yapmamız gerekiyor. Neyse, buradan devam ediyorum hemen. Creeper patladı ama neyse ki ölmedik. Açıkçası buradan nereye gidebiliriz diye düşünüyorum. Herhalde şurayadır ve boom, slime'lar. Önce şunu kesmem lazım, ardından seni. Hayır hayır, kılıç düşme. Evet, Kılıcın düştüğü yerden devam ediyoruz. O yüzden sinir bozucu. Ama şimdi fark ettim, havadayken de kılıcı kullanabiliyormuşuz. Yani bu sayede çok hızlı hareket edebiliriz. Ve galiba ikinci bölümü de tamamladık. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Buradan tam olarak nereye gitmem gerekiyor? <laughs> Boom, yanlışlıkla cadıyı öldürdük. Ve oyunda seri bir şekilde saldırdığımızda gerçekten çok keyifli oluyor. Galiba bu videoda en sevdiğim oyunlardan biri bu olabilir. Tabii bir kalp canımız kaldı şu anda. Hemen kaçmam lazım derken Creeper patladı ya. Ben bu bölümü yeneceğim. Hem de hiç hasar almadan. Hadi bakalım. Derken evet, hasar aldım. Harika gidiyoruz. Şimdi şu Creeper'a gittikten sonra hemen yerimi değiştiriyorum ve hasar almadım. Zombiyi öldürüyorum ve bölümü kazandık. Alt tarafta diğer karakterler madencilik yapıyor. Neyse ben devam ediyorum. Cadıyı hemen öldürelim. Ardından Ele'yi öldürdüm ama Eley normalde saldırgan canlı değil. Garip geldi. Her neyse son olarak zombiyi de öldürüyorum ve bunu da kazandık. Şimdi yeni karakterler açabiliyoruz. Normalde turuncu karakterdik. Buna geçebiliriz istersek. Burada çok fazla seviye var ve Alan Baker animasyonlarını da sevdiğim için oyun hoşuma gitti. Puanım on üzerinden yedi. Ve sonuncu çakma Minecraft'ımız da Roblox'tan. İlki açıkçası güzeldi. Bunu da merak ediyorum. Öncelikle oyuna girdiğim gibi etrafta yapılar gördüm ve karşıda da insanlar var. Aa, merhaba. Umarım bana saldırmazlar ve ben burayı buz sanmıştım. Suymuş. Bence arkadaş olabiliriz. Yani e, bana vurmasan arkadaş olabileceğimizi düşünüyorum. Bana vuruyor, ondan sonra gidiyor. Evet, çok garip insanlar var ve bir anda akşam oldu. Ne oluyor? Burada daha fazla oyuncu olsa da pek de dost canlısı değiller gibi. Garip bir şekilde akşam olmasına rağmen etrafta yaratıklar yok. İlkinde çok fazla yaratık vardı. Bunda da yok. Arasını bulamıyorlar mı? Neyse birazcık ağaç keseceğim. Milleti kesebilecek miyiz ona bakacağım. Öncelikle üretim kısmı yine aynı şekilde çalışıyor. Sağ tarafta eşya dükkanı var. Ve bu gördüğüm en saçma ekmek dokusu olabilir. Bu arada ışıklandırma da beklemediğim kadar iyi. Ve burada bir tane arkadaşımız var. Onu kesebiliyor muyuz? Ve kestiğimizde eşyalar düşüyor mu? Hemen deneyelim. Evet. Kestim. Burada garip bir şekilde yukarıya yerleştirilmiş çiçek var. Buradaki buzullar Minecraft'tan birebir kopyalanmış gibi gözüküyor. Ve sıradaki kurbanımız da buradaymış. Üzgünüm Yusuf. Evet, merhaba Yusuf. Seni kesiyorum ama umarım sorun olmaz. Hadi artık. Evet, Yusuf boşluğa gitti. Yani etraf tabii ki de Minecraft'a benziyor ama insanlar ciddi bir şekilde oynamıyor. Hatta daha çok mağaza üzerinden bir şeyler satmak için açılmış gibi gözüküyor. Açıkçası mekaniklerini beğenmedim, o yüzden puan on üzerinden dört. Ekrana çıkan diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca yorumlara çakma yazmayı unutma. Kendine çok iyi bak ve hoşça kal.